Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Konumuzun başlığında at bir adım demiştik. Çünkü Allah Celle Celaluhu, kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim diyor bir hadisi kutsi'de. Hiç şüphesiz ki dünyada biz imtihan için varız. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah bizleri dünya hayatına imtihan için gönderdi. Bakalım hangisi daha güzel amel edecek diye. Hiç şüphesiz güzel amelin ölçüsünü de bildirdi İslam dini olarak. Ve biz kullarından kendisini tanımamızı, iman etmemizi, itaat etmemizi, boyun eğmemizi, ibadet etmemizi, kulluk etmemizi istiyor. Ve bunu da bizim iyiliğimiz için istiyor. Yani Allah Celle Celaluhu o kadar büyük ki insan için yerleri ve gökleri yarattı, güzel bir dünya yarattı, İçerisine oturtturdu onu. Şöyle basit bir dünya da olabilirdi ama dağlarıyla, vadileriyle, ağaçlarıyla, otlarıyla, ırmaklarıyla, denizleriyle, kuşlarıyla, böcekleriyle, gökyüzünde bir tavan, güneş bir avize, ay, yıldızlarla, tatlı tatlı rüzgarlar, meltemlerle, burcu burcu kokan çiçeklerle, envai çeşit meyvelerle, rızıklarla ve kadınlı erkekli eşli yaratarak, araya da muhabbet koyarak o kadar tatlı bir hayat ihsan etti ki, bütün bunları düşündüğümüz zaman Cenab-ı Allah'a şükretmemek hakikaten çok büyük nankörlük olur. Çünkü dünya hayatında birisi size e, seni çok seviyorum, e, sana bir ev, sana güzel bir iş, hatta evliliğini de ben üstleneceğim, dolgun bir maaş vereceğim, altına da bir araba, rahat yaşayacaksın bundan sonra dese, o insanı <laughs> ne kadar çok severiz, ne kadar çok teşekkür ederiz. O insanın görüşlerinin zıttına onu üzecek, onu incitecek işler yapmayız. Hatta bazen Kendi görüşlerimize ters bile olsa ayıp olur bu kadar ikrama karşı der, onun görüşünü tercih ederiz. Değerli kardeşlerim, bu bir insanlık gereğidir. Böyle yaratılmışız. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bu güzel dünyayı, bu güzel kainatı bizim için yarattı ve burada bizi bir imtihan etmek istiyor. Nefis ve ruh gibi bir bedenle birlikte bizi gönderdi. Bizim iki tarafımız var. Ruhumuzu kendi ruhundan üfledi. Bizi ulviliğe, yüceliğe, güzele davet ediyor. Bir de bedenimiz çamurdan yaratılmış. Arz çamur, o da aşağıya doğru çekiyor bizi, süfliye çekiyor. İstekleri var, şehvetleri var, hırsları var, güdüleri var, arzuları var. Bunları tatmin etmek istiyor. Allah Celle Celaluhu da diyor ki ben size bir tılsım, ben size bir sır, ben size bir ikram edeyim. Size belli kanunlar öğreteyim. Bunun adı dindir. Bir yaşama biçimi, bir hayat tarzı. Eğer benim istediğim gibi yaşarsanız, sizi yaratanım, sizin neye muhtaç olduğunuzu çok iyi biliyorum. Dolayısıyla aklınıza da, ruhunuza da, kalbinize de, bedeninize de, maddi manevi her yönünüze iyi gelecek size bir din gönderiyorum diyor. Müslümanlar gönüllü olarak Allah Celle Celaluhu'ya teslim olan insandır. Müslüman teslimiyetten gelir. Bu teslimiyetin otomatik neticesi de barıştır, huzurdur, mutluluktur İslam. Hani deriz ya, İslam bir de seleme kökü, silm de buradan geliyor, barış da buradan geliyor, selamet de buradan geliyor. Allah Celle Celaluhu'yu tanımak bir gün ya da iki gün önceki dersimizde geçmişti. Aklın tabii bir gereğidir yani. Akıl otomatikmen Allah Celle Celaluhu'nun varlığını kabul eder. Çünkü önümüzdeki masanın, kullandığımız aletlerin biliyoruz ki bir yapıcısı vardır. Peki bu dünyayı kim yarattı? Bu gökleri kim yarattı? Bu güneşi oraya kim koydu? Mutlaka birisi vardır. O insan olamaz çünkü biz de insanız, ona gücümüz yetmez. Bizden biraz daha bir iki katı güçlü bir insan olabilir ama daha fazlası da olamaz. Güneşi o oraya koyamaz. Zaten yaklaştığı zaman yanar.
İşte kainattaki her bir varlık Cenab-ı Allah'ın varlığını gösteren ve de güzelliğiyle harika bir yaratık. Allah Celle Celaluhu'nun kudretini gösteren, müthiş yaratmış, ilimle donatmış. İnsan bile en yakın bedenimize bakıyoruz. Gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız, iç organlarımız, kalbimiz, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz, hepsi muazzam, harika yaratılmış. Tıp ilmi işte bu kadar inceliyor, inceliyor, künhüne vakıf olamıyor yani sonuçta. Muazzam bir yaratılış. Aynı zamanda demek ki çok bilgili, çok güçlü, çok kuvvetli, kudretli, dilediğini yaratan bir yaratıcımız var. Akıl bunu otomatikman kabul eder dedi. Dolayısıyla insan bunu görmeli ve teslim olmalı Allah'a. Bunu gönüllü bir şekilde Cenab-ı Allah'a teslimiyetin kıymeti vardır. Akıl bunu gerektirir. Ancak akıl kendi başına bu Allah Celle Celaluhu bizi bu dünyaya niye gönderdi? Bu dünyada varoluş amacımız nedir? Bizden beklentisi nedir? Ve bu dünya hayatında dövüş olmadan, kavga olmadan, barış içerisinde herkes can emniyeti olsun, mal emniyeti olsun, ırz, şeref, namus, haysiyet emniyeti olsun, nesil emniyeti olsun, akıl emniyeti olsun, güzel bir hayat olsun herkes için. Bunu tespit etme konusunda belki bazı adımlar atabilir, denilme, deneme yanılma metoduyla bir yerlere kadar gidebilir. Ama bütün bütün bilemez. Değerli kardeşlerim, bütün bütün bilememe eksikliği bir kenara bırakalım. Deneme yanılma da kolay bir şey değil ki. Bir hareket ediyorsunuz, bakıyorsunuz ki zararlı, vazgeçiyorsunuz. Sonra bir hareket daha yapıyorsunuz, öyle değil şöyle yapalım, onun da bir kısım zararları var, ondan da vazgeçtik. Deneme yanılma. E şöyle yapalım diyoruz. Bir müddet götürüyoruz, bir kanun yapıyoruz, bir hayat tarzı seçiyoruz kendimize. Bakıyoruz ki onun da şu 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 tarafları mahsurlu. E ondan da vazgeçiyor, başka bir denemeye girişiyoruz. E canım, insanın ömrü böyle deneme tastasıyla mı gelip geçecek yani? Allah Celle Celaluhu bize diyor ki kulum ben seni seviyorum, ben sana merhamet ediyorum. Kendine bu kadar yazık etme. Ben sana yaşama biçimi olarak, hayat tarzı olarak bir din gönderiyor. Hayatının her yönüne değil, olması mutlaka lazım olan yanlarını sana öğretiyorum. Bundan ötesini de senin aklına bırakıyorum diyor. İşte bu noktada Allah Celle Celaluhu bize peygamberler aracılığıyla o istediğini, beklentisini ve merak ettiğimiz bütün bilgileri bize sunmuş, zihnimizi bir kısım e, sorular, sorular, sorular ama cevapsız sorulardan kurtarmıştır. Bunların sıkıntısından da kurtulduk elhamdülillah. Böylece. Bu arada beni az bağışlayın. Her neyse. Değerli kardeşlerim, o yüzden Müslüman Allah Celle Celaluhu'ya peygamberlerinin aracılığı ile getirmiş olduğu İslam'a teslim olan, inanan insandır. Bazı insanlar Allah'ın kendilerine verdiği bu akıl ve ilimle bir yaratıcının varlığını bilirler. Allah vardır derler ama nasıl bir Allah'tır ve bizden ne istiyorlar bunu bilemezler. Bu bize yeter diyebilirler. Yetmez aslında. Bunlar La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur da diyebilirler. Çünkü yine akılla, düşünceyle yerlerde ve göklerde birden fazla tanrı olsaydı herhalde yerler ve gökler fesada uğrardı derler yani, bunu da bilebilirler. Ama değerli kardeşlerim, Muhammedun Resulullah demezlerse veya Hazreti Musa zamanında yaşıyorlarsa Musa Resulullah demezlerse veya Hazreti Nuh zamanında yaşıyorlarsa La ilahe illallah Nuh Resulullah demezlerse veya ilk insanın çocukları La ilahe illallah Adem Resulullah demezlerse Cenab-ı Allah'ın kendilerinden ne istediklerini bilememiş olurlar. Doğru olur mu bu? Hayır. Çünkü Allah yarattığı insandan bir şeyler istiyor. İslam nedir? Yapılması gereken ve yapılmaması gereken kanunlar manzumesidir. Allah Celle Celaluhu bize ilahi kanunlar diyoruz. İlahtan geldiği için, Allah'tan geldiği için diyoruz. Semavi diyoruz. Sema değil yani üstümüzdeki sema değil.
Kast burada yücelerden gelme, ulvi, değerli anlamında semavi kanunlar. Bir kısmı emirdir, yapılmasını ister. Emir de iki kısımdır. Kesin olarak yapılmasını ister, farz, vacip. Sünnettir, güçlü bir tavsiye ister. Bazen de müstahaptır. Yaparsan iyi olur, yapmazsan sen bilirsin derler. Bir de yapılmaması istenilen kanunları vardır Allah'ın. Şunları, şunları, şunları terk edeceksin, yapmayacaksın diye. Neden? E, zararlı. Sen bunların zararlı olduğunu söz dinleme, tecrübe et, yap görürsün yani. Haram diyoruz bunlara. Veya haramlığını tam kesin olarak delillerini ortaya koyamadığımız için mekruh diyoruz. Yapılması çirkin. Sonuçta yapılmamasını istiyor Allahu Teala. Bir de başlanmış bir ibadeti bozan davranışlar vardır. Onları da müfsit derler. Mesela oruç tutarken yemek yemek orucu bozar. Namaz kılırken başkalarıyla konuşmak ya da yemek yemek namazı bozar. Bunun gibi. Bir de bunun ötesinde serbest bir alan var. Allahu Teala benim sizden istediklerim sayılı, istemediklerim de sayılı. Bunun ötesi serbest diyor. Yapsanız yapmasanız keyfinize kalmış diyor. Bu alana da mübah alanı diyoruz. Demek ki din, ahkam-ı şer'iye sekizdir deriz ya, farzdır, vaciptir, sünnettir, müstahaptır, mübahtır, serbest alan, haram, mekruh veya müfsittir. Şimdi İslam, yani Allah Celle Celaluhu Müslümandan bunlara uymasını istiyor. İslam bu bakımdan teslimiyettir. Allah'a boyun eğmektir. Ubudiyet, ibadet de budur. Kulluktur yani. Boyun eğmektir. İtaat etmektir. Değerli kardeşlerim, <coughs> Bismillah. Şunu çok sık vurguluyoruz. Usandırmak da istemiyoruz sizi. Allah ne emretmişse aslında kulun menfaati içindir. Onun güzelliği, büyüklüğü burada, lütufkarlığı burada zaten. Yani namaz bile istese bizim sağlığımıza, maddi manevi, ruhi bedeni faydası var. Oruç da olsa faydası bize var ama Cenab-ı Allah bunu istiyor. O da sevap yazıyor aynı zamanda. Zekatın da faydası var. Evlilikle ilgili helal haramlar var. İş hayatında helal haramlar var. Kazanç konusunda, iktisat, ekonomide helal haramlar var. İnsanlar arasında ilişkilerde helal haramlar var. Bütün bunlar sonuç itibariyle kulun hayatını düzenlemek, güzelleştirmek, kaos ve karmaşa, kargaşadan, zulümden korumak içindir. Ama <coughs> <clears throat> Sonuçta Cenab-ı Allah'ın sözü olduğu ve biz ona gönüllü uyduğumuz için, ona itaat ettiğimiz için Allah bize sevap da veriyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, Müslüman olmak lafla olmuyor. Dünya hayatında da adam lafla peynir gemisi yürümez demiş. Lafla İslam gemisi de yürümüyor. Sevgili Peygamberimiz leysel imanu bit temenni ve la bit tahalli. İman işte temenni etmek veya tahalli, yani cübbe gibi, ceket gibi sırta giyip böyle güzel gösterilmeye yarayacak bir şey değil. Ya da ya işte keşke iyi olsak, keşke bunu yapabilsek diye hep keşke keşke diye temenni değil. Yap kardeşim. İslam ve iman kalpte oturmuş bir kesin iman, dil ile bunu ifade ve şu vücudun bütün organlarıyla da yaşamaktır. Allah'ın yapılmasını istediği veya terk edilmesini istediği konularda Allah'ı dinlemek ve itaat etmektir. Peygamberler bunun içindir. Aslında peygamberler bize hayatı öğreten, hayatta hani danışman diyoruz ya biz, işte hayatı nasıl yani yaşayacağımızın danışmanlarıdır, yol göstericileridir. Bu cihetten hakikaten rehberdirler yani. Yol gösterici mürşitlerdir. Değerli kardeşlerim, imtihan dünyası ya Allahu Teala öyle bir nefis veriyor ki nefis cahil, ruh olgun. Fakat o ruhu nefsin kafesine hapsediyor.